Zorbay Küçük çıktığında ilk olarak her kulüpten bu konuyla ilgili olarak Zorbay Küçük ismi verilmeden o zaman bizim, örnek veriyorum, bir şampiyonluğumuz verilsin.
Hepsinde. Abi Yeni Malatya Spor dedi ki bu yüzden düştük dedi ya. Yeni Malatya Spor yazılı açıklama yaptı.
Ha, tamam işte hepsi çekecek.
Evet, bir şampiyonluğumuz geri verilsin.
Hayır şimdi bunlar özür dileyecekler mi?
En fazla bize kart gösterdi ve galibiyet oranımız en düşük diye Beşiktaş'ın yaptığı, Fenerbahçe'nin yaptığı, Galatasaray'ın yaptığı açıklamalar var.
1.28. Hepsi, bütün kulüpler yapmıyor.
Ya kulüp resmi olarak yapmıyor. Yorumcuları yapıyor, öbür taraftan resmi olarak da var da hani şey anlamında söylemiyorum şimdi Galatasaray ben yapmadım diyebilir.
Yok, resmi olarak yapanlar da var ya. Ha, bunların hiçbiri geri çekecekler mi ya, özür dileyecekler mi?
Abi edileceksin tabii ki.
Ya işte ben
Yani burada ortada tartışılacak bir durum var mı şu anda? Zorbay'la ilgili aramızda mesela 5 kişi burada konuşan, Zorbay'ın oynadığı konusunda kanaati olan veya elinde belgesi olan var mı şu anda?
ya
Yok. Ortaya çıkan belge.
tamam da ya bak sen çok güzel söylüyorsun da peki bu adamın 15 gün üzerinde tepindi bu ülke. Sosyal medyada şurada neyse 10 gün tepindi.
Yok, 15 gün tepinmedi ya. Ha.
Yani şimdi bunun da bir <laughs> yani hukukta bu da bir insanın hukuk hakkını ihlal ediyorsun.
Bir de Ömer Faruk abi şeyler var, haksız kazanç elde eden hakemler var mesela, küfür etti diye değil mi? Binlerce kişi dava edip oralardan
Yapmadı. Onlarla
Bir de Zorbay Küçük
para
ilgili bir işlem yok.
işte.
kazananlar.
Onlara bir şey yapmadılar.
Ha?
Zorbay Küçük de onlardan işte.
Şimdi
Öyle mi?
Fazlasıyla.
Ha.
O Tahir söylemişti o zaman. Sadece bir yılda açtı da 3204.
tabii.
3204 bir sezon.
Şöyle bir şey, bizim asıl buradaki, bak buradaki olay, bunu bir daha
Sakarya'daki o.
Yok yok.
söyleyeceğim ki bu hakemlerle ilgili olay patladığında şu cümleyi burada olsun birçok yayın organında kullandım. Biz bu olayı bize unutturacak daha vahim hadiseler yaşanacak demiştim. Şimdi mesela ben diyorum ki yarın futbolcularla ilgili salı çarşamba sevk işlemi yapılacak. Gerçekten bunların kim olduğu konusunda federasyon bir bilgi sahibi değil. Bu işe bakan iki tane avukat arkadaş ve bir tane genel sekreter yardımcısı var. Onlar da evine gitmiyorlar. Federasyondaki otelde kalıyorlar. Bakın bu kadar kozmik odada bir çalışma yapılıyor. Şimdi bununla ilgili de isimler çıkacak ama bize bunları da unutturacak hadiseler olacak. Bu da ne abi? Az önce Doğan'ın söylediği gibi Türkiye'de son dönemlerde geçmiş yıllarda Sayın Ali Koç'un da işaret ettiği bir kulüp vardı. O günden bu yana bazı bahis baronları tarafından veya yasal ve yasa dışı bahisle ilgili diyelim, daha çok yasa dışı bahisle ilişkisi olan kişilerin Türkiye'de satın aldıkları kulüpler. Asıl olay budur. Bakın biz bundan asıl varacağımız yer burası. Yani biz şu anda hala ana caddeye çıkmadık. Ara sokaktayız. Yani bunlar yemek öncesi soğuk meze.
Gibi.
Bak mesela ben bir şey söyleyeceğim.
Soğuk meze.
Şimdi Tahir iyi bilecek, isim vermeyeceğim.
Bunlar ordöv tabağı gibi.
Mesela birinci ligde bir adam var. En az 5-6 kulüple ilişkisi var. 5-6 kulüpte hissesi var. 5-6 kulübe gidip geliyor. Ve kulüp başkanlarının hepsi de bunu biliyorlar.
Ve bu işte bir numara kim olacak? Kulüp başkanı olacak. Bağlanacak kulüp başkanı. İki, menajer olacak.
3 futbolcu olacak. Ve burada en büyük olayı biz yasa dışı olayda göreceğiz.
Evet.
Bu
Esas büyük paralar.
Savcılıkta yani.
anla asıl bizim hikaye budur.
Çok büyük rakamlar
Bu da nedir biliyor musun? Bunu defalarca söyledim. Arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımızın o Amerika'dan döndükten sonra büyük işte BM toplantısı vardı, F-16 meselesi, Gazze meselesi bilmem ne. O kadar yoğun bir gündemin olduğunda Türkiye'ye geldi, kabine toplantısı yaptı. 85 milyon pür dikkat o kabine toplantısında, o yurt dışı seyahatinde ne oldu, ne gelişme oldu diye beklerken Sayın Cumhurbaşkanı konuşmasının ortasında yasa dışı bahisle ilgili bir açıklama yaptı. Bu beni aynen öyle.
Bayram değil, seyran değil, eniştem olayı durumu.
Yani bugün hükümetin, devletin gündem maddesini sıralarsan Gazze meselesi, şu şu bu meselesi 80.
Evet.
sıraya gelmeyecek konu bir anda Sayın Cumhurbaşkanı gündemine geldi. Ben o sırada birkaç avukatla, Ankara'dan birkaç kişiyle yazıştım. Hayret bir şey mi oldu filan diye yani araştırmaya baktığımda Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'ın o kabine toplantısında yasa dışı bahisle ilgili sunum yaptığını öğrendim. Bu çok önemliydi. Ve o günden bugüne, tarih 29 Eylül. Bakabilirsiniz. 29 Eylül'den bugüne gelinen noktaya bakın abicim. Ve Cumhuriyet Savcılığı'nın yapmış olduğu 6 açıklamanın en az 4'ünde 5'inde yasa dışı bahis kelimesi geçiyor. Yani biz yasadan çıkacağız çok yakın zamanda ve yasa dışı bahise gideceğiz. Biz yasa dışı bahise giden yolu yasal bahis üzerinden bakıyoruz. Eğer bir kişi, benim kanaatim söylüyorum, 18 bin defa bahis oynamışsa bu adamın yasa dışı bahis oynama
sayısı.
İhtimali çok yüksek.
ihtimali çok yüksektir. Yani bu bizi, yani burada tespit ettiğimiz 5 binli, 10 binli, 15 binli rakamlar bizi yasa dışı bahise çıkartacak. Asıl maden burada. Asıl bataklık burada.
Şimdi ben Tahir abi
Esas o zaman rakamlar mesela 5 milyon, 8 milyon, 30 milyon oraya çıkacak.
Evet. Ha, biz bunları da unutacağız. Futbolcuyu da unutacağız, 3. ligi de unutacağız.
benim aslında notlarımda o hatta buraya gelirken bir space odasına bağlandım sosyal medyada. Aynı şeyi söyledim. Bir, kulüp başkanları var. Sırf yasa dışı bahis yapmak için kulüp satın alan kulüp başkanı birini ben biliyorum. Yani ismen biliyorum yani. Kim olduğunu. Niye? Nereden biliyorum?
İstanbul'da olan mı?
Nasıl?
Güneyde olan mı, İstanbul'da olan mı?
İstanbul'da değil, güney taraflarında bir kulübün başkanı.
Ha.
Şimdi benim bir yakın dostuma teklifte bulundu. Pazarlık konularına bir yakın dostum dedi ki ya ben dedi hayatta izin vermem öyle bir şey yok dedi, bu sene yapmayacağız falan filan. Yani arkadaşımın anlattığını söylüyorum ben size. Böyle bir şey oluyor. Şimdi adam sadece bahis yapmak için kulüp satın almış. İkincisi gene Tahir abi, ve o da benim notlarımda menajer olayı. Şimdi mesela diyorlar ki Yerli futbolcular tamam, yabancılarda var mı acaba diyorlar. İşte yabancılarda olan yasa dışı bahis ya da maç manipülasyonu da menajerler üzerinden oluyor çoğu. Şimdi menajerler o açıdan alt liglerde maç organizasyonunda önemli. Üst liglerde ise gerçekten yani Anadolu'da oynayan bazı oyuncuların ben çok duyuyorum. Hani 50 bin dolara, 60 bin dolara, 40 bin dolara böyle manipülasyonların içine girdiğini yıllardır duyuyorum. Ve bunları menajerler üzerinden yapıyorlar. Ve öyle zannettiğinizden çok fazla ve Süper Lig düzeyinde de olduğunu söyleyebilirim. Yani bunu ispatlayabilir misiniz?
Abi şöyle söyleyeyim.
Nasıl ispatlayacaksın?
Bize bugüne şimdi bu konuda bize tecrübe kazandıran olay o Sayın Mahmut Özgener başkanlık döneminde Bohum ve Sarıyer Cumhuriyet Savcılığı'nın ortaklaşa yürüttüğü hikayede ilk 2-3 isimden bir tanesi menajerdi.
Savcılık ispatlar bunu ancak. Evet, evet.
Ve yaklaşık <coughs> 20-25 tane maç vardı onunla ilgili.
Evet.
Düşünün yani bu işten menajerin çıkmama ihtimali sıfır.
Kesin, kesin.
Yani burada biz acayip şeyler bulacağız. Yani şu kelimeyi iyi ki de kullandım. Ya geçin mi hakem işlerini dedim. Ya geç yani adam gelmiş. Ama o da yanlışmış. Yani Ömer abiye ben nereden yüklendim o konuda bilmiyorum. Ya şimdi bir kişinin bahis...
Yok yok ben şey diyorum ya, hayır o sponsor olan var ya, isim hakkı, ikinci lig, üçüncü lig.
Evet tamam ya.
Onları yaptığın zaman futbolcu üçüncü ligde cahil bir futbolcu ilkokul mezunu 20 yaşında bilmiyor ki o bahisin.
Evet. Abi haklısın, %100 katılıyorum.
Diyor ki ya bizim şeyin sponsor diyor bizim bu.
Bence bu yanlış bir olaydır. Çünkü mesela...
Ya o gün bak burada bence şu var. Abi bu bıçak kemiğe dayandı. Yani devlet şunu gördü bence istihbarat. Ocaklar sönüyor, aileler batıyor. Çok aile faciaları, intiharlar mesela o kadar çok intihar var ki polislerde olsun, çeşitli kamu kuruluşlarında bu intiharlar hepsinin sebebinde bahis var yani böyle kumar var.
Tabii.
Dolayısıyla devlet bunu mutlaka bir çare bulması lazımdı. Bıçağa, kemik bıçağa dayandı, bıçak kemiğe dayandı. O yüzden bu sadece federasyonla, sadece savcılıkla olacak bir şey değil. Yani devlet bir seferberlik ilan etti. Hep beraber yani bu işe.
Ama burada bir şey